Sevgili konuklarımıza, burada yarışmacılarımıza destek olan ünlü konuklarımıza <laughs> inanılmaz eğlendik.
Ay, ne güzel.
Gerçekten de su gibi aktı.
Evet,
Ben 5 oyun olsa daha oynarım sizinle. Çok güzel katkı yaptınız.
Biz teşekkür ederiz Kaan.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz vallahi.
İyi ki çağırdınız.
Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Aldık vallahi, çok güzel.
Yine olsun, yine geliriz.
Yine çağırırız zaten, hiç merak etmeyin. Çok eğlendiğimiz bütün konuklarımızı hep ağırlamak istiyoruz. Renk kattınız. Umarım yarışmacılarımız da çok güzel bir oyun çıkaracaklar. Bir şey söylemek ister misiniz final öncesi yarışmacınıza?
Umarım.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Çok güzel bir yarışma oldu.
Tebrikler.
Tebrikler.
İyi ki 7 saniye fark attık. <laughs> Tadını çıkarın rahat rahat.
Çok teşekkür ederim destekleriniz için.
170 bin lirayı da alırsanız.
Sen bitti demeden bitmez.
Arayacağım, halledeceğiz onu. Çok teşekkürler.
Geçen sefer de öyle oldu benim.
Size
Siz bir şey söylemek ister misiniz Bilge'ye final öncesi?
Güzel destek oldunuz. Sağ olun.
Bilgecim, sen bitti demeden bitmez. O yüzden hiç önemli değil.
İşte bu. İşte bu.
Bilgeciğim, daha önceden hiç eksik başladık mı saniye olarak?
Tabii tabii, geçen sefer de 4 saniye fark vardı.
Evet, daha önce yaptık, yine tekrar yapabiliriz.
Ya harikasınız ya.
Dediğim gibi, Evet, yaptın yine yapabilirsin.
Yaptım, yine yaparım.
Bu arada size de başarılar dileriz.
Çok teşekkürler.
Tebrik de ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Allah karşına eksik kelime çıkarmasın
Ama 7 saniye
İnşallah.
finalde.
Bir hemen 5 dakikada belli oluyor zaten.
İnşallah.
İmkansız kelimelerdeki kelimeleri hiç unutmayacaksınız bence. Ama çok heyecanlı bir final bölümü bizi bekliyor. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla ünlü konuklarımızı uğurlarken çember oyununa geçiyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, ünlü konuklarımızı uğurladık ve geldik en heyecanlı bölüme, final bölümündeyiz. Çember oyunundayız. Çember oyununda sevgili Bilge ve sevgili Yelda tam 170.000 TL para ödülü için bizimle yarışacaklar. Bu para birikti birikti 170.000 TL oldu. Çünkü şimdiye kadar hiçbir yarışmacımız finalde çemberdeki bütün harflerin sorularını doğru yanıtlayamadı. Doğru yanıtlarsanız bütün soruları 170.000 TL kazanacaksınız. Doğru yanıtlayamazsanız daha çok doğru cevabı olan doğru cevap başına 1000 TL kazanacak ve günün şampiyonu olarak bir sonraki bölümde bizimle yarışmaya hak kazanacak. Tıpkı sevgili Bilge'nin şimdiye kadarki iki bölümde üst üste yaptığı gibi bu üçüncü yarışması 14.000, 14.000, 28.000 lira para ödülünde şu an. Bakalım bugün bundan daha fazla kazanabilecek mi ya da şampiyonluğunu devam ettirebilecek mi? Ya da sevgili Yelda yeni şampiyon olarak yoluna devam mı edecek? Göreceğiz. Kuralları biliyorsunuz. Tekrar uzun uzun hatırlatmayacağım. Zaten çok yakından takip ettiğiniz, bildiğiniz bir bölüm. 44 saniye mavi masadan gelen puanlarınız var sevgili Yelda. Ve 37 saniyede sevgili Bilge senin var. İkinize de 85'er saniye ekleyeceğiz ve sizin 129, sizin de 122 saniyeniz olacak.
Eğer cevap vermek istemezseniz parola parola diyerek pas geçebilirsiniz. Böyle bir durumda süreniz kalırsa tekrar parola parola diyerek pas geçtiğiniz sorulara da çemberi tamamladığımızda vakit kalırsa döneceğiz. Yanlış cevap verdiğiniz takdirde 170.000 TL para ödülünü kazanma şansını da kaybetmiş oluyorsunuz. Hazır mıyız efendim?
Hazırız.
Hazırsak Yelda Hanım, kıyafetinize bu arada bayıldım. Gerçekten çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizinle başlayacağız daha çok puanı olan yarışmacımız olduğunuz için. Çemberiniz gelsin ekrana. Yelda Hanım'ın çemberini görelim. Çemberi sarmaladı onu. Süresi de gelsin. 44 saniye süresi vardı. 85'te biz ekledik. Toplam 129 saniye süresi var. Başlıyorum. Bir yapıda içeri girilen yer giriş. A.
Antre.
Doğru. Eski dilde karın. B.
Parola parola.
Riske girmiyor hemen ve biz de hemen Bilge ile onun çemberine başlayacağız şimdi. Çemberi geldi. Süresini de görelim. 37 saniyesi vardı. 85 saniye biz ekledik ve 122 saniyesi de var sevgili Bilge'nin. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım.
Bir ülkenin insanlarına veya bir çevreye özgü söyleyiş özelliği. A.
Ağız.
Ah!
Değil mi?
Aksan olacaktı.
Ama Türk dilini düşündüğümüzde ağız oluyor. Bir bölgeye özgü kullanımı ağız diyoruz.
Hayır. Aksan. Herhangi bir ülkenin insanlarına veya bir çevreye özgü söyleyiş özelliği olduğu için aksan maalesef doğru cevap.
Yani ben Türk dili olarak düşündüm.
Evet, yani bir ülkenin. O yüzden nazar boncuğu maalesef 170.000 TL'yi bu bölümde de kazanma şansını kaybetmiş oldun.
Kaybettim. Aha.
Bence bundan sonrasında gayet iyi gideceğini düşünüyorum.
Evet, inşallah.
Hemen Yelda Hanım'la devam ediyoruz. Eski evlerde pencere hizasından sokağa doğru çıkıntısı olan kafesli bölüm. C.
Cumba.
Doğru. Sporda yarış dışı bırakılmış. D.
Diskalifiye.
Doğru. Gerçekleştirilmesi zamana bağlı istek. E.
Emel.
Doğru. Belirli nesneler veya durumlar karşısında duyulan olağan dışı güçlü korku. F.
Fobi.
Doğru. Ayrıntıları göz önüne alınmayarak bütünü bakımından ele alınan. G.
Parola parola.
Güzel bir seri yakaladı Yelda Hanım. Bilge'ye geçiyoruz tekrar. Bolluk, gürlük, ongunluk, feyiz. B.
Bereket.
Doğru. Mahkemelerin çözümlenmesi gereken davaları görüşüp tartışmak için yaptığı oturumlardan her biri. C.
Parola parola.
Yelda Hanım'a geçiyoruz. Matematikte basamak. H.
Parola parola.
Tekrar Bilge'ye geçtik. Aracı olmadan yapılan, aracısız doğrudan. D.
Direkt.
Doğru. Deprem, rüzgar ve etmenlerin etkisiyle oluşan yayla, ova, çukur, dağ gibi yer biçimlerinin bütünü. E.
Parola parola.
Hemen Yelda Hanım'a geçiyoruz. Sevimsiz, sevilmeyen, beğenilmeyen, antipatik. İ.
Parola parola.
Hemen Bilge'ye geçiyoruz. Elemeli yarışmalarda sonucu belirten karşılaşma. F.
Final.
Doğru. Kendi kendine iş, uğraş yaratabilen, başkalarıyla kolayca ilişki kurabilen. G.
Girişken.
Doğru. Buğday, arpa, mısır gibi hasat edilen ürünlerle tohumlarının genel adı. H.
Hububat.
Doğru. Korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusu, güven. İ.
Parola parola.
Hemen Yelda Hanım'a geçiyoruz ama güzel bir seriydi. Tebrik ediyorum. Kuraklık, savaş gibi nedenlerle ürünün yetişmemesi ve bundan doğan açlık. K.
Kıtlık.
Doğru. Tiyatro, sinema gibi eğlence yerlerinde özel bölme. L.
Loca.
Doğru. Ayıplanacak ölçüde açık saçık, yakışıksız. M.
Parola parola.
Eminim hatırlayacaksınız bu kelimeyi. Hemen Bilge'ye geçiyoruz. Topluca ve gizlice yürütülen herhangi bir plan. K.
Komplo.
Doğru. Genellikle 4 yıl süren üniversite veya yüksekokul öğrenimi. L.
Lisans.
Doğru. Eğlendirme ve bir kimsenin davranışına incitmeden takılma amacını güden ince alay, gülmece. M.
Mizah.
Doğru. Peşin para. N.
Nakit.
Doğru. Canlı varlık. O.
Organizma.
Doğru. Bir kimsenin yağlı boya, sulu boya, kara kalem gibi bir malzemeyle yapılmış resmi. P.
Portre.
Doğru. İki yüzlü. R.
Riyakar.
Doğru. Herhangi bir kuruluşun ulaşım işlerinde kullanılan taşıma aracı. S.
Servis.
Doğru. Bağırıp çağırarak, alkışlayıp tempo tutarak yapılan gösteri. T.
Temaşa. Gösteri.
Tezahürat.
Aa, evet.
Bağırıp çağırarak, alkışlayıp tempo tutarak.
Evet.
Ama çok iyi bir seriydi. Çok tebrik ediyorum gerçekten. En uzun seriydi galiba bu finallerdeki. Yelda Hanım'a geçiyoruz kaldığımız yerden. Bir şey yapmayı önceden isteyip düşünme, maksat. Ne?
Niyet.
Doğru. Güvenlik güçlerince suçluların yakalanması için düzenlenen dizi eylem. O.
Operasyon.
Doğru. Yırtıcı hayvanların ön ayaklarının parmaklarıyla tırnakları. P.
Pati.
Pençe olacaktı.
Oo, yırtıcı hayvan.
Pati, evet biraz daha böyle.
Evet. Onu kaçırdım, doğru.
Siz de maalesef 170.000 TL kazanma şansını kaybettiniz bu yanlış cevapla. Ama olsun, hala şampiyon olma şansınız var. Kasada kalacak bu para ve bir sonraki oyunda 190 olacağı kesinleşmiş oldu. Bilge'ye geçiyoruz. <laughs> Kendini akıllı ve bilgili sanan, bilgiçlik taslayan kimse. U.
Ukala.
Doğru. Ülkenin vali yönetimindeki bölümü. V.
Vilayet.
Doğru. Katran ve diğer organik maddelerin damıtılmasından elde edilen siyah parlak madde. Z.
Zift.
Doğru. Mahkemelerin Doğru.
Celse.
Deprem. Süremiz doldu. 17 doğru cevaptayız.
Ama iki yanlışım var.
İki yanlışın var. O büyük parayı kazanamayışının ifadesi.
Ne oluyor? <laughs> Evet.
Şimdi sadece Yelda Hanım'la yarışa devam edeceğiz. 9 doğru cevaptayız. 37 saniye süremiz var. Sizin bir yanlışınız var. Ama daha fazla doğru cevabınızın olması gerekiyor kazanan olmanız için. Bir binicinin yabani at veya boğa üzerinde durabilmesine dayanan Amerikan oyunu. R.
Parola parola.
Hasta veya yaralı taşımaya yarayan katlanabilir hasta yatağı. S.
Sedye.
Doğru. Yanmaya başlamak, ateş almak. T.
Parola parola.
Duymaz ve hareket edemez duruma gelmiş. U.
Parola parola.
Kent veya kasabada kenar mahalle. V.
Varoş.
Doğru. Saçma sapan, boş, anlamsız söz. Z.
Zırva.
Doğru. Eski dilde karın. B.
Batın.
Doğru. Süremiz doldu. Çok iyi bir seri yakalamıştınız.
Of. <laughs>
Geçtim mi?
13 doğru cevap verdiniz. Gayet iyi bir yarışma çıkardınız. Ama Bilge'yi geçmeye maalesef yetemedi. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür
Gerçekten
Tebrik ederim.
ediyorum.
<laughs>
hem sohbetiniz hem zarafetinizle
Tebrik ediyorum. Evet.
Çok teşekkür ederim.
hem de bilgi birikiminizle yarışmamıza büyük bir katkı sundunuz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah tekrar karşılaşırız bir yerlerde. Size seyahatlerinizde keyifler ve bol başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Size de hayırlı yayınlar. Arkadaşıma da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok sağ olun. Bilgecim, 3 şampiyonluk.
Evet.
İlk kez bir yarışmacı üçüncü kez şampiyon oluyor ve bugün 17 doğru cevapla 14'ü de aşmış oldun. Yani kendine ait <laughs> rekoru da geliştirmiş oldun.
Evet.
17.000 TL'lik para ödülünü de cebine atmış oldun. Toplamda 14, 14, 28, 17 daha 45.000 TL'ye ulaştın. Ve bir sonraki bölümde de bizimle yarışmaya hak kazandın. Seni de tebrik ediyoruz ve hep birlikte alkışlıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok iyi bir performans. İsterseniz parola parola diyerek yanıtlamadığınız cevapları, soruların cevaplarını görelim.
Evet.
Lütfen.
Ayrıntıları göz önüne alınmayarak bütünü bakımından ele alınan G, genel olacaktı. Matematikte basamak H, hane olacaktı. Sevimsiz, sevilmeyen, beğenilmeyen, antipatik I, itici olacaktı. Ayıplanacak ölçüde açık saçık, yakışıksız M, müstehcen olacaktı. Bir binicinin yabani at veya boğa üzerinde durabilmesine dayanan Amerikan oyunu R, rodeo olacaktı.
Aa, evet.
Yanmaya başlamak, ateş almak, T, tutuşmak olacaktı. Duymaz ve hareket edemez duruma gelmiş U, uyuşuk olacaktı. Aslında çok basit düşününce hemen ilk akla gelen kelimeler, bazen insan heyecanla daha detaylı düşünüyor.
Gerçekten, evet.
Evet, zaten heyecan.
Heyecan faktörü bilgiyi yeniyor bazen.
Yeniyor bazen.
Evet.
<laughs> Evet. Sevgili Bilge, senin de parola parola dediklerinin cevaplarını görelim.
Hı hı.
Deprem, rüzgar gibi etmenlerin etkisiyle oluşan yayla, ova, çukur, dağ gibi yer biçimlerinin bütünü. E, engebe.
Engebe.
Korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusu, güven, İ, itimat olacaktı.
Evet, sonradan geldi zaten.
Sonradan geldi, ben onu anladım ama gayet güzel bir performanstı.
Evet.
Efendim, çok eğlenceli bir bölümü ve çok çekişmeli bir finali de bugün geride bırakmanın mutluluğuyla huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Bir sonraki bölümde bakalım neler olacak? Bilge bu şampiyonluk serisine devam edebilecek mi? Onun karşısına kim gelecek? Ünlü konuklarımız neler yapacak? Hepsini bir sonraki bölümde göreceğiz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Keyifle, neşeyle kalın sevgili izleyicilerimiz.